Bir İspanyol göçmeni olan Angel Castro Argiz oldukça zengin bir şeker kamışı çiftçisidir. Angel Castro ilk karısıyla evliyken daha sonra evleneceği hizmetkarlarından biri olan Lina Ruiz Gonzalez ile ilişkilerinde yedi çocuğu olur. Bu çocukların ikincisi Fidel, on üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde Mayari'de dünyaya gelir. Fidel Castro eğitim çağına gelince Santiago'da Küba'daki Roma Katolik yatılı okullarına ve ardından da Havana'daki Katolik Lisesi Belen'e gitti. Burada başarılı bir sporcu olduğunu kanıtladı. bin dokuz yüz kırk üç kırk dörtte Havana'nın seçkin okul çocuğu sporcusu seçildi ve atletizm, yüksek atlama, orta mesafe koşusu, beyzbol, basketbol ve masa tenisinde mükemmeldi. bin dokuz yüz kırk beşte organize şiddet yanlısı çetelerin romantik bir karışım geliştirmeye çalıştığı Havana Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ne girdi. Castro'nun üniversitedeki ana faaliyeti siyasetti ve bin dokuz yüz kırk yedide Dominikli sürgünler ve Kübalılar tarafından Dominik Cumhuriyeti'ni işgal etmek ve General Rafael Trujillo'yu devirmek için yapılan başarısız bir darbe girişimine, daha sonra da Nisan bin dokuz yüz kırk sekizde Kolombiya'nın Bogota kentinde çıkan şehir isyanlarına katıldı. bin dokuz yüz elli elli iki arasında avukatlık yaptı. Temsilciler Meclisi seçimleri için Küba Halk Partisi'nden adaylığını koydu. Ama on Mart bin dokuz yüz elli ikide iktidar adayı Carlos Pérez Socarras hükümetini deviren Küba'nın eski başkanlarından General Fulgencio Batista seçimleri iptal etti. bin dokuz yüz elli üç başlarında Batista diktatörlüğünü yıkmak amacıyla küçük bir grup oluşturan Castro, yirmi altı Temmuz'da Santiago'daki Moncada kışlasına yüz altmış beş arkadaşıyla birlikte bir baskın düzenledi ama başarısızlığa uğrayarak tutuklandı. on altı Ekim bin dokuz yüz elli üçte Santiago'daki Küba Yüksek Mahkemesi'nden yapılan yargılamada "Sayın yargıç siz beni mahkûm edin, tarih beni haklı çıkaracaktır" cümlesiyle biten ünlü savunmasını yaptı. Mahkeme sonunda on altı yıla mahkum oldu. Juventud Adası'nda yirmi bir ay hapis yattıktan sonra Batista'nın emriyle cezasının geriye kalan bölümü affedildi. bin dokuz yüz elli beşte Küba'dan ayrılarak Amerika'ya geçti ve yirmi altı Temmuz Hareketi adlı yeni bir örgüt kurdu. İspanya İç Savaşı'na katılmış olan Kübalı Alberto Bayo'nun yönetiminde gerilla savaşı eğitimi gören örgüt üyeleri iki Aralık bin dokuz yüz elli altıda Granma yatıyla Küba'ya dönerek Oriente'de karaya çıktı. Burada hükümet kuvvetleriyle gelişen çatışmalarda arkadaşlarının çoğunu yitiren Castro, aralarında kardeşi Raul Castro, Ernesto Che Guevara ve Camilo Confucius Correa'nın da bulunduğu on iki arkadaşıyla birlikte Oriente'nin güneybatısındaki Maestra dağlarına çekildi. Bu dağlarda iki yıl boyunca Batista'nın kuvvetlerine karşı bir gerilla savaşı yürüttü. Giderek siyasi desteğini yitiren ve bir dizi askeri yenilgiye uğrayan Batista, otuz bir Aralık bin dokuz yüz elli sekizde Dominik Cumhuriyeti'ne kaçtı. Castro bin dokuz yüz elli dokuzun ilk günlerinde Havana'ya girdi. Hukukçu Doktor Manuel Urrutia Leo devlet başkanlığına, Castro da başbakanlığa getirildi.
Castro hükümeti ilk olarak fiyatları ve kiraları düşürdü. Ülkedeki tüm kumarhaneleri ve genel evleri kapattı. Ekonomiyi millileştirdi. Ardından köklü bir toprak reformu başlattı. kırk hektara geçen toprak bedelleri yirmi yılda ödenmek üzere kamulaştırıldı ve halk çiftlikleri olarak işletilmeye başlandı. Amerikan şirketlerinin baskısıyla Amerikan hükümeti Küba'ya karşı ekonomik ambargo uygulamaya başladı. Amerikan rafinerileri şeker karşılığında Sovyetlerden alınan ham petrolü işlemeyi reddedince Castro bu rafinerileri devletleştirdi. Amerikan Devletleri Örgütü diğer Latin Amerika devletlerini Küba aleyhinde boykot uygulamaya başlattı. Castro bu harekete Küba'daki Amerikalıların mülklerini millileştirerek cevap verdi ve Havana'daki Amerikalı diplomatların ülkeyi terk etmesini istedi. Bunun üzerine Başkan Eisenhower Küba ile diplomatik ilişkilerini kesti. Bundan sonra Başkan Kennedy ve C I A'nın hazırlamış olduğu plan uygulamaya koyarak Domuzlar Körfezi çıkarmasını gerçekleştirdi ama bu plan başarısızlıkla sonuçlandı. Kübalı yetkililerin harekata katılmış mültecileri yargılamalar sonucu harekattaki Amerika'nın rolü ortaya çıktı. Castro çıkarmanın ardından yayınladığı Havana bildirisiyle ilk kez Küba'nın sosyalist politikalar izleyeceğini dünyaya duyurdu. bin dokuz yüz altmış ikide Sovyetler Birliği'nin Küba'ya balistik füzeler yerleştirmesi ve Kennedy'nin Küba'yı deniz ablukasına almasıyla dünya bir nükleer savaşın eşiğine geldi. Gerilim, Amerika'nın Küba'daki hükümeti devirmek için artık girişimde bulunmayacağına söz vermesi ve Sovyetlerin Türkiye'deki Amerikan füze rampalarının kaldırılması karşılığında nükleer silahlarını Küba'dan geri çekmesiyle atlatıldı. Ancak Amerikan Merkez İstihbarat Örgütü Castro'ya yönelik suikast planlarını hazırlamayı sürdürdü. Castro bin dokuz yüz altmış sekize değin bağımsız bir sosyalist politika izledi. Güney ve Orta Amerika ile Afrika'daki devrimleri destekledi. Aynı dönemde Bağlantısızlar Hareketi'nin önderlerinden oldu. bin dokuz yüz altmış sekizden sonra Sovyetlerle ilişkilerin düzelmesi doğrultusunda başlayan askeri ve ekonomik yakınlaşma süreci içinde Sovyetlere dönük bir dış politika izledi. bin dokuz yüz yetmiş beşte Angola'daki iç savaş sırasında Angola Halk Kurtuluş Cephesi'ni desteklemek amacıyla Kübalı askerler gönderdi. Bunu Etiyopya ve başka ülkelere gönderilen Kübalı askerler izledi. bin dokuz yüz seksenlerde Küba'nın yurt dışındaki asker sayısı kırk bine ulaştı. bin dokuz yüz altmış birde Küba Sosyalist Halk Partisi ile birleşme sonucu ortaya çıkan Birleşmiş Sosyalist Devrim Partisi'nin ki bin dokuz yüz altmış beşten sonra Küba Komünist Partisi Genel Sekreterliğini üstlenen Castro, ülke içinde çok yönlü ve kapsamlı politikalar uygulamaya başladı. Okuma yazma seferberliği sonunda okur yazarlık oranı yüzde doksanın üzerine çıktı. Yeni okullar açılarak eğitim yaygınlaştırıldı. Zenginlik kaynaklarının ulusal gelirin ve sağlık hizmetlerinin dağılımında köklü değişiklikler gerçekleştirildi. İşsizlik büyük ölçüde ortadan kaldırılırken herkese çalışma yükümlülüğü getirildi. Küba'da bin dokuz yüz elli dokuzdan sonra ilk kez yerel seçimlerin yapıldığı ve devlet yapısında yeni düzenlemelerin geliştirildiği, bin dokuz yüz yetmiş altıda Devlet Konseyi ve Bakanlar Kurulu Başkanlığı'nı üstlenen Castro, toplumsal ve ekonomik yaşamda yönlendirici rolünü sürdürdü. Devlet ve parti organlarında eski mücadele arkadaşlarına ağırlık verdi. Küba'nın Amerikan tarafından işgali olasılığı gündeme geldiği zaman yaptığı açıklamalarda, ülkemi savunma adına ölümüne savaşmak için en ön sırada yer alırım. Bizi hiçbir şey durduramaz, zafer bizim olacak diyen Fidel, Devrime olan inancından da hiçbir şeyi kaybetmemiştir. Sovyetler Birliği'nin çöküşüyle sarsılan, büyük ölçüde yalnız kalan Küba'yı yirmi birinci yüzyıla taşımayı başardı. Dostlarına da sırtını hiçbir zaman dönmedi. Küba devriminin ardından bu kez Bolivya dağlarına çarpışmaya giden en yakın arkadaşı Che Guevara'nın ölümünden sonra kemiklerini Küba'ya getirterek vefasını gösterdi. Fidel Castro otuz bir Temmuz iki bin altı tarihinde sağlık problemleri nedeniyle yetkilerini geçici olarak başkan yardımcısı Raul Castro'ya devretti. on dokuz Şubat iki bin sekizde de bir açıklama yaparak bin dokuz yüz yetmiş altı yılından beri yürütmekte olduğu Küba'nın en yüksek yönetim organı olan Devlet Konseyi Başkanlığı görevini bıraktığını açıkladı. Görevden ayrıldıktan sonra Yoldaş Fidel'in Düşünceleri adıyla yazdığı makalelerde gündemdeki önemli olayları yorumladı. Eğer düşmanın sana ödül veriyorsa sende bir puştluk var demektir. Yukarı yarımkürenin aşağı yarımküreyi ezmesi küreselleşme denir. NATO askeri bir mafyadır gibi sözlerin sahibi olan Fidel, yirmi beş Kasım iki bin on altı yılında uzun süre muzdarip olduğu çoklu organ yetmezliğine yenik düşerek hayatını kaybetmiştir.